Merhaba. Ee, bugün bildiğinize göre yani merhaba diyecektim. Merhaba herkes, herkese. Bugün E F C Mobile çıktı. Bakın şöyle göstereyim. E F C Mobile çıktı. Yazıyor zaten altında. Eskiden FIFA diye geçiyordu. Artık E F C Mobile oldu. Çünkü güncelleme geldiği için bilmeyenler için diyorum. Hem azıcık sıkıntısı var E F C Mobile'ın. Çünkü pazar pazar artık yani oyuncu aldığımız yer artık onuncu seviyede ulaşıyoruz oraya. Çünkü orası orada Ronaldo alabiliriz. Ronaldo bir milyar T L'dir ya. Ronaldo alabiliriz ya da Messi. Messi'nin kartı yok mu orada ya? Messi vardır. Messi'yi de alabiliriz. <coughs> Tabii bugün hastayım. Azıcık da iğrenç öksürüklerim var. Sizi rahatsız edebilir. Bir dakika. Evet, şimdi E F C Mobile'e girelim derken bugün Armed Heist videosu da gelecek. Şöyle göstereyim. Bugün shorts videosu zaten geldi. Açılmıyor.
E A Sports. It's in the game.
İki video atacağım. İkisi de uzun video olacak. Ondan sonra da bir tane video atacağım. Bir tane shorts videosu atacağım. <coughs> Shorts videosunda şöyle şeyler olacak. <coughs> Şey olacak. Böyle La Liga, La Liga, Li, İngilizce'de La Liga L A G E yazacağım.
thirty thousand feet above the ground.
Yani ligi yazacağım.
You know I'm on a mission.
Ondan sonra da oradan oyuncular çizeceğim.
From the corners of the world, I feel the sound. Take me to your speaker.
Parama bakın. Bu paraları, bu paralar artık hiçbir şey yaramıyor.
Gotta work to find the frequency.
Son iki gün sonra Ronaldinho gelecek.
It's calling out for you and me.
Ronaldinho, Ronaldinho.
I find you in the melody.
Ronaldinho. Ronaldinho Gaucho. Bir milyar param oldu. Tabii ki de ben bir takımımı göstereceğim. Takım kötü. Yükleyelim mi? Bakın. Otomatik bu değil.
Bir sıkıntı var ama.
It's love and
Ama sıkıntı nerede?
riding round the world up in the clouds.
Sıkıntı nerede o zaman?
Follow my inner vision. Yeah, yeah. From the corners of the world, I feel the sound. Take me to your speaker. Oh, yeah.
Böyle duruyoruz. Bu yedeklerimiz bakın.
Gotta work to find the frequency. It's calling out for you and me.
Bak Zeleyran'ı sokabilir miyiz?
I'll find you in the melody.
M O'ya.
It's love and vibration.
Şöyle. Yedi.
Gonna find you in the frequency. It's calling out for you and me.
Kaleci.
I'll find you in the melody.
Olmuyor. Niye dün, dün oldu aslında bu olay? Şampiyonlar Ligi nerede? C grubundayız. Real Madrid'in tabii ki de Ronaldo yok. Ronaldo El Nasır'a gitti biz. Boş ver. Messi Araplara gitmedi. Messi adamdır. Adamın dibiydi. El Hilal'e gidiyordu. El Hilal'i kabul etmedi. Amerika'ya gitti. Amerika şeye gitti yani. Amerika'da Inter Miami'ye gitti. Tabii hani size demiştim La Liga videosu gelecek ya. Onu iki bin on üç Şampiyonlar Ligi'ne böyle mi hazırlanıyordu be hocam? Rodrigo verdi Vinicius Junior. Rodrigo. Rodrigo çok güzeldi çalımladı. Tekrar Rodrigo. Rodrigo şov yapıyor. Rodrigo. Lan ne yapıyorsun oğlum? Vini'ye verseydin Vinicius'a. Ya da oradan şut çekseydin. <clears throat> Bizi faul ediyor. Camavinga ve Kamao. Kamao. Kama. Adamdan dedi. Bari bir geçmiş. Camavinga ve Kamao. Kamao. Camavinga.
Sessiz kaldım şu an Real Madrid karşısında. Real Madrid bu kadar kötü oynamıyor ya. Real Madrid'in iki bin yirmi ikide yok, iki bin yirmi iki şeyde değil mi? Dünya Kupası iki bin yirmi iki. Tabii iki bin yirmi ikide de iki bin, iki bin yirmi birde e, Ronaldo'ların takımı yani Portekiz şampiyonu oldu. Ne olsa be hocam? iki bin yirmi ikide de Messi'ler kazandı. Kepa. Kepa etkili geldi. Kepa. Kepa etkili geldi. Kepa. Kepa gidiyor. Kepa. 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 Kepa etkili geldi. Kepa kaptırmadı. Kepa. Kepa çekti kaleci. Mateus. Mateus. Vitor Carvalho. Vinicius Junior. Camavinga. Hey Camavinga. Real Madrid deyince aklıma gelen oyuncu geliyor. Yapıştır, yapıştır Vinicius. Tabii sol kanat bize böyle kartlar anca çıkıyor. Ama yok ki. Bize sadece Grealish var. Dünyanın en iyi futbolcusu sanki. Voley. Bence voley. Sekmiş şöyle. Bakın voley çok güzel oluyor.
Goal for Real Madrid, number seven, Vinicius.
Yine Vinicius diye diyemiyor musun ya?
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Vinicius Junior koş be abim. Senin hızın kaç? Ha, Messi olsa senden oynardı. Keşke Messi Bar Barça'da dursaydı. Çok iyi oynuyordu Messi. Ya şimdi Real Madrid deyince İspanya Ligi'nden bana şey geldi, Barcelona.
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium remain prosecution.
Keşke Barcelona'da Messi dursaydı. Bellingham, Bellingham alır mısın? Senin de var ya. Ya. İlla senin bacağını mı kırmam gerekiyor? Bellingham.
Mendy kay. Lan. Camavinga. Pasa bak. Camavinga ve Kamao, Kamao. Vinicius Junior. Ya çeksin oğlum, bir dikkatli olun azıcık ya. Ne olsaydı be hocam? Bir de faul diyor ya. Biz faul olduysa bize oldu hocam. Adalet istiyor. Ee, Kepa. Topu bırak. Kepa etkili geliyor. Kepa. Kepa. Sıyrılacak mı? Sıyrıldı. Sıyrıldı. Kepa. Kepa gidiyor. Kepa. Kepa. Kepa gidiyor. Kepa. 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 Oradan Kepa. Adamdan değil hocam. Vallahi adamdan değil. Ya Vinicius Junior gitmesin, Joselu kötü oynuyor. Ama beşik geçirdi. Dün. Dün maç yaptık, beşik geçirdi. Arkadaşlar herkes İspanyol ya da Türk futbolcu yazsın yorumlara. Joselu vardı oradan Rodrigo'ya. Rodrigo Pan. Şimdi Panenka çıkıyorum Rodrigo. Tchouaméni gidiyor. Luka Modric geliyor. Camavinga ve Kamao. Victor Gomez etkili geliyor. Victor Gomez ve Victor Gomez eskiden şeyde oynamıyor muydu ya? Neydi? Beşiktaş'ta oynamıyor muydu? Yoksa başka bir Gomez miydi? Joselu oradan çık be Mateus. Nasıl bir kalecisin yavrum? Joselu. Joselu. Hop diye çalımını attı. Joselu adamdan çıktı. Çıkmadı ki. Çıkmadı. Kalenin, kalecinin elinde kaldı. İşte bize gelince bizi faul. Adamın bacağını kırıyor. Bir dakika.